Evet, Best Model yarışmasını konuşmaya, oradaki skandal iddiaları gündeme getirmeye devam ediyoruz. Konuklarımız da efendim 2021 Best Model yarışmacıları Barış Arslan, Tolga Tunca, Oğuzhan Dalsız, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hepiniz bu yıl yarışmaya katıldınız.
Hoş geldiniz.
Evet, bu yıl.
Evet.
Barış, dün sen telefonla zaten yayına katılmıştın. Nasıl hayallerle katıldınız ve başınıza ne geldi? Senden başlayalım. Hatta senden
Şimdi benim...
Aslında şöyle yapalım.
başlamayalım.
Evet.
Evet. Yarışma 33 yıllık bir yarışma ve başında da Erkan Özerman var. Yarışmaya giremeyen ve gördüğü bir takım sıkıntılı süreçleri dün yayınımızda anlatan Elmas'ın iddiaları, Tolga yayınımıza Barış yayınımıza bağlanmıştı, açıklama yapmıştı.
Barış'ın.
Neler oldu dün yayında? Onu bir izleyelim özetle, sonra da sizlerden gerçekleri öğrenelim. Sen yarışmada birinci seçildin, sonra son anda fikir değiştirip başkasını mı birinci seçtiler?
Evet. Evet, aynen öyle. Zaten herkesin hakkı yenmiş oldu. Benim kesinlikle birinciydim ben yarışmada. Zaten jüri üyeleri de Elmas sen, biz sana oy vermiştik. Yani dörder dörder biz sana oy vermiştik. Nasıl sen birinci seçilmedin deyip kendileri bana kulise gelip benimle fotoğraf çekildiler.
Organizatörlerden biri mi?
Organizatörlerden birisi. Çocuklara işte 6 kişiye otel tutmuşlar bunlar. Erkan Özerman'a masaj yapmak isteyen var mı falan gibisine.
Ne?
Bunların hepsinin kaydı var.
Bu 6 kişi erkek mi kadın mı?
Aynen, erkek erkek. Mesajda şunu yazıyor. Arkadaşa yazmışlar ki işte otelde kalacaksın Erkan Bey'le yazıyor. Erkan Bey'le ya da bende kalırsın diyor. Ondan sonra arkadaşım yazmış ki amca ben, abi ben işte şeyde kalmak istiyorum, amcamda kalmak istiyorum. Ben bu işlerin içinde çok yer almak istemiyorum. Sonra ne yazıyor biliyor musunuz? Ben sana finalde gösteririm. Ve o çocuk mansiyon ödülü bile alamıyor. Hiçbir şekilde hiçbir ödül alamıyor.
Mansiyon ödülü bile alamadım. Yani hiçbir şekilde hiçbir derece vermediler.
Erkan Özerman'la aynı otelde kalırsan şöyle olur böyle olur gibi bir takım vaatlerde bulunuldu mu?
Tabii ki de bulundu. Yani aynı masada konuştuk ve ben bu teklifleri kabul eden insanlarla konuştuğumda neden böyle bir şey kabul ediyorsunuz dediğimde ya bir şey olmaz ya masaj yapıp geçeriz dediler ve o kişiler en az ikişer ödül aldı.
Aynen, evet.
2 ödül alan var, 3 ödül alan var.
Aynen.
Menajer Aydın Bey'in Elmas dereceye giremeyecek, sen de finalde göreceksin şeklindeki konuşmaları doğru mu?
Evet, hem Elmas'a yaptığı konuşmalar doğru hem de ben o ahlaksız teklifleri reddettiğim için derece alamayacağım konusu tamamen doğrudur. Yani bizzat kulaklarımla duydum bunları.
Evet, stüdyomuzda Best Model yarışmacıları var. Elmas da dahil oldu. Elmas, hoş geldin. Sizinle başlayalım önce.
Tabii.
Nasıl hayallerle katıldın yarışmaya ve sonrasında ne oldu? Arkadaşlar ses alalım kulaklıkta.
Şimdi çok büyük bir yarışma. Daha önce biliyorsunuz ki Kıvanç Tatlıtuğ, Burak Özçivit, Çağatay Ulusoy bayağı starlar çıkartmış bir yarışma. Ve bundan dolayı çok araştırdım bu yarışmayı ve benim bu 16 yaşından beri katılmak hayalimdi.
Benim hayallerimle oynadılar bu yarışma içinde. Çünkü ben ahlaklı bir yarışma sanarken bu yarışmayı ahlaksız teklifler geldi benim üzerime. Dün canlı yayında Elmas'ın da söylediği gibi 6 kişi otelde kaldı. 6 kişiden biri bendim o otelde. Sabah 7'de herkesin telefonları çaldı.
Evet.
Teklifse şuydu, masaj yapmak ister misin? Erkan Bey'in sırtları ağrıyor. Tabii bunun altında ne döndüğünü bilmiyorum çünkü gitmedim. O da arkadaşım da vardı aynı zamanda, o da gitmedi. Giden bir arkadaşımız vardı, onun ismini söylemeye gerek yok. Ki o da 2 veya 3 tane mansiyon aldı. Onun dışında
Giden arkadaşınla daha sonra konuştun mu neler olduğuna dair?
gittiği gün, yani gittikten 1-2 saat sonra konuştum. Hani neler oldu, geçiştirdi konuyu. Zaten Elmas dün çok kapsamlı anlattı yani bu konuyu.
Sana telefon
Ama kesin
Sende peki o mesaj duruyor mu hala? Sabahın 6'sında 6.30'unda gelen o mesaj.
arama var.
Erkan Özerman'ın
arama.
Arama.
arama var.
Aynen.
Erkan Özerman'ın sırtı ağrıyor ve kim masaj yapmak ister? Masaj yapmak ister misin?
Aynen öyle.
Peki arayan kişi menajer mi, organizatör mü, kim?
Aynen, menajer.
Dün bizim telefonla konuştuğumuz Aydın Bey.
Evet.
Ve siz konuştuğunuz sırada birinci olan kişi belli mi değil mi dediğiniz zaman sordunuz ya telefon konuşmasında.
Evet.
Ve belli olduğunu telefon kayıt konuşmasında da var şu anda.
Aynen, ses kaydı aldım.
Evet, ses kaydı aldı kendisi var.
Bir de bana daha önceden attığı bir mesaj var. Ben İzmir'de yaşıyorum. Alaçatı'dan geliyorum buraya. Alaçatı'dan geldiğim için burada kalacak bir yerim yok. Bana mesaj attı işte kalacak yerim var mı diye. Yok dedim. Ondan sonra bana gelseydin dedi. Otel ayarladım şimdilik dedim. Daha sonra işte Erkan Bey bir otel ayarlamış. İstiyorsan onun yanına gönderirim. Gülücük koymuş yanına. Bunun görüntülerini de verdim ben.
Sen Erkan Bey'in sırtı ağrıyor, masaj yapmak ister misin lafını duyunca içinden ne geçti o an?
Çok yoğun şekilde ağlayasım geldi çünkü büyük bir hedefiniz var ve bu hedefi yıkıyorlar. Bu şekilde dereceleri başkalarına vermesi cidden çok zoruma gidiyor.
Yarışmadan çekilmek aklına geldi mi o an?
Yani finaldesiniz ve akşam sahneye çıkacaksınız.
Evet.
Onun için o kadar emek harcamışsınız ki böyle bir yarışmaya en az 1-1,5 sene hazırlanmanız gerekiyor. Spor, diyet, bakımlarınız, bunlar gerçekten de yüksek masraflar tutuyor.
Peki derece alamayacağını o mesajdan sonra hissettin mi? Tamam, ben buna evet demedim. Bu gelen mesaja olumlu karşılık vermedim.
Hı hı.
Derece almam zor gibi gözüküyor dedin mi?
Derece alamayacağımı şurada anladım ben. Jüriler gelmeye başladı. Dereceye giren arkadaşlarım jürilerin hepsiyle gidip tek tek selamlaşıyor. Yani sanki hepsini tanıyormuş gibi. Ondan sonra bir bakıyorum o selamlaşan insanlar derecede.
Ha.
Oğuzhan, 16 yaşından beri bu yarışmayı hayal ediyorsun.
Tabii ki.
Aylar süren maddi manevi bir şeyiniz oldu, çabanız oldu ve bir gecede yıkıldı hayallerin. Bittikten sonra yarışma, o gece ya da ertesi sabah üzüldün mü, kırıldın mı, bunalıma mı, ne yaşadın?
Yani tabii ki ister istemez bir bunalıma giriyorsunuz ama yani aslında adaletin yerini bulmasını istedim. Hakkımı aramak istedim. Çünkü Türkiye'nin gerçekten konuşan gençlere çok ihtiyacı var. Hakkını arayan gençlere çok ihtiyacı var. Çoğu arkadaşımdan mesaj görüntüsü varsa istediğim zaman çoğu korktu, atmak istemedi. Başımız belaya girer dedi. Bunlar büyük insanlar. Ondan dolayı ben buraya
Tek yürekli kadın olarak ben çıktım, ben konuştum. Tek yürekli kadın olarak 60 kişinin içerisinde ne erkek ne de kız olmak üzere kimse çıkmadı, kimse konuşmadı. Tek yürekli kadın olarak ben konuştum ve bu işin arkasındayım. Kimse bizim hakkımızı yiyemez. Evelallah ben her zaman dik durdum. 17 yaşında ilk güzellik yarışmamı kazandım. Best Model yine kazandım ama bu Best Model değildi. Akdeniz Güzellik Yarışması'nı. Evelallah bu yaşıma kadar kimseye boyun eğmedim. Bundan sonra da eğmem. Kimse bizim hakkımızı yiyemez. Bunu söylemek istiyorum. Geçen sene katılan kız ve hiçbir ödül alamayan kız nasıl bu sene birinci oluyor? Ve röportajın aynen.
Bu seneki birinci geçen yıl da katılmış ve hiç derece alamamış.
Geçen sene de katıldı. Aynen. Aynen hiçbir şekilde derece alamadı ve röportajında ne diyor biliyor musunuz? Hırs yaptım, bu sene birinci oldum diye bir röportajı var kendisinin. Artık hırs mı yaptı, ne yaptı bilmiyorum ama kendini amacına ulaşıp birinci yaptırdı kendisini. Tebrik ediyorum arkadaşımıza.
Senin için de aslında şöyle bir tarafı var. Senin gerçekten en büyük hayallerinden bir tanesi.
Tabii ki de tabii.
Çünkü kısa bir süre önce bir acı kayıp yaşadın. Babanı kaybettin.
Evet, aynen. Babamı kaybettim.
Onun acısı var. Bir şekilde hayalini gerçeğe dönüştürmek istiyorsun. Belki ailenin bütün yükü senin omuzlarına bindi. Bu işin üstesinden gelebilmek için yarışmaya giriyorsun ve bunlarla karşılaşıyorsun. Nasıl etkiledi psikolojini?
Ya ilk önce annem kanser hastası oldu. Sonrasında babamı kaybettim. Hepsi de bu yıl içerisinde olan şeyler.
Sonrasında zaten yarışmaya hazırlandım 6 ay boyunca. Diyorum ki bu pandemide, bu işsizlikte biz zaten benim kendi hayat mücadelem, kendi şeyim varken bu kadar insanların bize haksızlık yapması beni çok üzüyor. Yani diyeceklerim bu kadar yani.
Peki.